Ahmet Hocam merhaba.
İyi akşamlar Gökmen Bey.
Efendim malumunuz yaz döneminde açıklanan sayıların vaka değil semptomatikler olduğu ve onun da hasta diye nitelendirildiği ve bu politikanın da çok çok sonra bir gazetecinin sorusu üzerine öğrendiğimiz bir durum vardı. Bu olay gündeme geldikten sonra Sağlık Bakanlığı tamam vaka açıklamaya o zaman başlıyorum dedi. Açıklamaya başladı. Ama geriye dönük olarak o açıklamadığı dönemdeki vakaları da bugün toplu olarak açıklamış olduğu. Sayıları siz nasıl buldunuz Ahmet Hocam, oradan başlayalım.
Evet. Teşekkür ederim. Sizi, stüdyomuzdaki konukları ve bizi izleyenleri saygıyla selamlıyorum. İki tablo var bugün. Yarın tek tablo olacak. Bakanlık bugün ilk açıkladığı tabloda şimdiyedeki birikimli, yığışımlı, kümülatif diyecek birçok insan. Onun için ön almak istiyorum. Birikimli, yığışımlı bunun Türkçesi. Rakam olarak 1.748.567'yi vermemişti ilk açıkladığı tabloda. Yine önceki gibi 564.435 hasta sayısı olarak verdi. Ardından da bir düzeltmeyle şimdiyedeki birikimli olgu ya da vaka ya da hasta ya da case İngilizce dördü de eş anlamlı olmak üzere rakamı açıklamış oldu. Bu son açıklanan tabloyla birlikte biz halen Türkiye'deki aktif hasta sayısını görme olanağını yitirdik. Bugün bir rastlantı, hem önceki biçimiyle hem de yeni biçimiyle iki tablo önümüzde. Dolayısıyla bu açıklama tarzı uluslararası standartlara uygun değil. Öncelikle toplam 1.748.567 olgu sayısı içinden kapananların, yani iyileşenlerin, bir başka deyimle taburcu edilenlerin sayısının da verilmesi uluslararası standartta böyle. Örneğin dünya rakamlarını söyleyeyim size. Toplam 69.599.000 küsur. Bu bizim açıklanan 1.748.000'e karşılık geliyor. Ölümler dünya genelinde yaklaşık 1.6 milyon, Türkiye'de 15.751. İyileşenler diye verilmesi gerekiyor. İyileşenleri de veriyor 452 bin küsur diye Sağlık Bakanlığı. Ancak aktif hasta sayısını, halen enfekte, bulaştı olan hasta sayısını da vermesi gerekir ki biz izleyebilelim. Ben bugün verilen çift tablodan ilkinden yaptığım hesapta 96.091 aktif hasta olduğunu görüyorum. Bu aktif 96.000 hastanın da ağır durumda olanlarının 5.943 hasta olduğunu yine tablodan görüyorum. Ve bir hesap yaptığımda yaklaşık %6 buluyorum. Yani halen aktif bir bölümü hastanelerdeki yataklarda yatan, bir bölümü evleri hastaneye dönüştürmek biçimiyle evlerine gönderilen yatak sınırlılığı, yatak kısıtı nedeniyle 96.000 olarak sunulan aktif hastamızın %6'sı ağır.
Ağır hasta oranımız %6'ya yakın. Dünya genelinde ise bu oranın %0,5 olduğunu görüyoruz. Bizdekinin 12'de biri, 11'de biri. Peki aynı tabloda temaslı yakalama süresinin ortalama 10 saat gibi bir rekor sayılacak ölçüde kısa ve filyasyon oranının da yine tavana vurup %99,9 olduğunu görüyoruz. Eğer gerçekten temaslıları ortalama 10 saatte yakalıyor isek, eğer gerçekten kaportacıları, çaycıları, boyacıları kattığımız 16 bine ulaşan sayıları filyasyon ekipleri %99,9 oranında gerçek anlamda epidemiolojik bağlamda filyasyon, yani hastalığın kaynağını bulma, bir kişi nereden aldı o enfeksiyonu, onu aydınlatma, bir cinayeti aydınlatan bir dedektif gibi bulma çabası da bu oranda ise Türkiye'nin son derece erken tanı koyması gerekir olgularına. Eğer çok erken tanı koyuyorsa da bu durumda da 96 bin aktif hastanın %6'sı ağır hasta olmaz. Dünyadakinin 11-12 katı olmaz. Bunları niçin söylüyorum? Rakamsal çelişkiler hala kör kör gözün parmağına sürüyor. Bir başka sıkıntı 1.748.567 ilan edilen toplam olgu sayısı ile nüfusumuzu ilişkilendirirsek, 84 milyon nüfusumuzu ilişkilendirirsek bu takdirde de milyon nüfus başına 21 hasta görüyoruz. Dünya rakamlarına baktığımızda milyon nüfus başına 21 ile tepelere ilk 7-8'e tırmanıyoruz. Toplam olgu sayımız bu 1.748.000 ile de İspanya'yı da geçerek İngiltere'nin ardından 8. sıraya yükselmiş oluyoruz. Toplam olgu sayısı bakımından. Nerede nereye diyelim birilerinin sözüyle daha dün dünyada salgını en iyi yöneten ülkelerden, en başarılı yöneten ülkelerden biriydik. Buradan bir siyasal başarı öyküsü, masalı çıkartacaktık ama olmadı. Mızrak çuvala sığmadığı gibi hangarlara da sığmıyor. AKP Genel Merkezi'ne de sığmıyor, Beştepe'deki saraya da sığmıyor. Niçin böyle oldu? Şimdi Sayın Bakan bir tür itiraf yaparak acaba bugün 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde bizim bilme hakkımızı mı hatırladı? Bize 10 Aralık günü olarak AKP iktidarı bir armağan mı veriyor? Hadi bilin bakalım, öğrenin diye bağışlayın beni, eşeğini kaybedip yeniden bulan insanın sevinmesindeki gibi sevinmemiz mi bekleniyor? Dün bu veriler saklanırken görünür görünmez ulusal çıkarlarımız korunuyordu. Bugün ne oldu o ulusal çıkarlara?
Bunlar belki politik değerlendirmeler ancak epidemiolojik bağlamda bu verilerin saklanması ile salgının epidemioloji bilimi ilkelerine uygun yönetiminin yapılamadığı, yapılmadığı da çok net biçimde ortaya çıkıyor. Eğer bir salgını epidemioloji bilimi ilkelerine uygun yönetmezseniz, başka ne tür yönetirseniz yönetin, politize edin, efendim etmeyin, bilmem astronomi kullanın, falcılık kullanın, ne kullanırsanız kullanın, başarılı olamazsınız. Şimdi Türkiye'de olduğu gibi. Demek ki bir salgın ancak epidemioloji biliminin stratejik ilkelerine göre yönetilir. Bunun bütün ilkelerinin çiğnendiğini, halkın kandırıldığını, hepimizin aldatıldığını, gözümüzün içine baka baka aylarca yalan söylendiğini, hatta bu verilerin bilim kurulu üyelerinden dahi saklandığını, çok sayıda bilim kurulu üyelerinin tekrarlayan bir biçimde biz de o turkuaz AKP yeşiliyle gerçekleri saklayan tablodaki verilerden ötesini bilmiyoruz diye itirafta bulundukları bir tabloda bu salgın AKP vari yönetilmiştir veya
Hocam
Ahmet Hocam,
yönetilememiştir ve sonuç ağır bir fiyaskodur.
Aytunç Erkin'in bir sorusu var.
Hocam şimdi baktığınız zaman siyasi anlamda şimdi biz bu artık aşı meselesinden tutun bu pandemi vesaire ama iş siyasete döndü artık. Biz siyaset konuşuyoruz sağlıkta da. Bu güvensizlik ortamının bir gün ortaya çıkacağını düşünmediler mi, hesaplayamadılar mı? Yani 9 ay önce ısrarla 9 ay boyunca saklamak ve ondan sonra ortaya çıkması. Şimdi öyle bir noktaya geliyor ki o zaman yaptığın olumlu hiçbir şeye güvenemiyorsun. Şimdi bunu yaratmaları bir siyasi iktidar için nasıl bir başarı öyküsü olabilecekti? Hiç hesaplayamadılar mı? Ya da yani sizin düşünceniz de bu konuda.
Efendim, benim değerlendirmeme göre tek adam böyle arzu etti. Tek adam Türkiye'de kendi kişiliği bakımından başarıya mahkum, başarıya kilitli, kendine aşık bir kişilik, narsisistik bir kişilik. Dolayısıyla böyle bir kişiliğin hiçbir biçimde başarısızlık öyküsüne, başarısızlığa tahammülü yoktur. Bu tür kişiler daima doğru yaparlar, daima en iyi yaparlar ve çevresindeki insanlar da bu kişilere çıplak gerçekleri söyleyemezler. İşin özünde böylesine bir tablo yatıyor. Erdoğan'a gerçeklerin bütün çıplaklığıyla anlayacağı, kavrayacağı biçimde söylenemediğini, söylenmediğini, çevresindeki danışmanların bundan ürktüğünü, kaçındığını düşünmekteyim. Ancak aşı sırasında şu cümleyi tamamlayayım, unutmayın.
Peki Ahmet Hocam, Ahmet Hocam aşı meselesine geçmeden önce aşı meselesiyle ilgili de yorumunuzu rica edeceğiz. Ama bugün açıklanan vakalarla ilgili biraz daha şey bekliyoruz, yorum bekliyoruz sizden. Şimdi nihayetinde aradan geçen o aylar boyunca sürekli bir sayı açıklandı. Bu sayı son derece düşük Ama biz sonradan öğrendik ki o sayı efendim PCR testi pozitif çıkan bütün vakaların sayısı değilmiş. Sadece bunların içerisinde semptom gösteren hasta olanların sayısıymış.
Evet.
Bir süre sonra da bunu öğrendik. Sonra da tamam eskisi gibi biz yine vaka açıklamaya başlayacağız denildi. Ve vaka açıklandı. Hatta Sağlık Bakanı'nın hocası da bir anıt açılışı esnasında sağlıkçılarla ilgili söyledi. O benim öğrencim ve gayet iyi bilir dedi vaka ve hasta ayrımının bu şekilde yapılamayacağını. Şimdi şu anda 1 milyon 748 bin vaka açıklanmış oldu. Şimdi bu sayı büyüklük olarak ne anlama geliyor? Oran olarak ne anlama geliyor? Biz bu sayıyı neden işte şu anda görebiliyoruz kümülatif olarak? Biraz o konuda biraz daha ilave açıklamanızı rica edebilir miyiz efendim?
Evet. Biraz daha açalım. Tabii, hay hay, biraz daha açalım. Şimdi efendim dünyadaki toplam olgu sayısının az önce 70 milyona dayandığını söylemiştim. Türkiye dünya nüfusunun %1,15'ine sahip. Pragmatik bir oranlama ile 70 milyonun %1,15'i yaklaşık 800 bin yapar. Biz zaten Türkiye'de bu oranın altında en son güncel rakamla 800 binin altında olgu olduğunu hiçbir zaman düşünmedik toplamda 800 binde. Şimdi Sayın Bakan bunun iki katı olduğunu açıklıyor. Ancak çelişkiler bununla bitmiyor. Bakınız dünyada en son veriyle 604 bin günlük yeni olgu yakalandı. Türkiye'deki son rakam 30.424. Yani dünya toplamının %5'i. Ama Türkiye nüfus olarak dünya nüfusunun %1,15'i. Sahip olduğu nüfusun 5 katı kadar yeni olgu bugün bakımından ortaya çıkan bir rakam. Yani öyle bir hale geldi ki artık saklanabilir durumu kalmadı. Bu bir. İki, o turkuaz tablodaki AKP yeşili tablodaki rakamların çelişkisi az önce de açıklamaya çalıştım birkaç örnekle öylesine belirginleşti ki neredeyse bir ilkokul çocuğu dahi, birazcık sudoku oynayan insanlar dahi bu rakamlar arasındaki derin çelişkileri yakalar oldular. Ölümlere bakınca dün 12 bin ölüm gerçekleşti ya da işte en son rakamlarla dünyada. Bunun %1'i Türkiye'ye düşse nüfusu bakımından 120 yapar. Ancak bugün açıklanan rakam bunun iki katı. Ölümler bakımından da, yani artık hiçbir biçimde mızrağın çuvala sığamayacağı gerçekliğiyle karşılaştığımıza ilişkin tipik bir durumdur. Bu mızrak çuvala sığmıyor ya tipik örnek ileride edebiyatta, tıp tarihinde belki de Türkiye'nin bu durumu olarak verilebilir. Öte yandan son derece derin bir çelişki ölüm rakamlarında devam ediyor. Bakanlık ölüm rakamlarını güncellemedi.
Aynen tutuyor. Toplam ölüm rakamları 15.751. Bu durumda 1.748.567 toplam olguya 15.751 toplam ölümü oranladığımızda Türkiye'de %0,9, %1'in de altında bir ölüm oranı görüyoruz ki bu mümkün değil. Dünyada hiçbir ülkede bu denli küçük bir oran yok. Dünya ortalaması ölümlerde şu anda 1.582.679 ölümle %3. Yani dünyadaki ölüm hızının 3'te 1'ine Türkiye sahip. Ağır hastaları dünyadaki ağır hasta oranının 11 katı, yatakları dolu, insanlar evlerinde takip ediliyorlar ve Türkiye'de hala ölümler bu çerçevede. O bakımdan artık olacak şey değil.
Peki.
Yani dilim varmıyor söylemeye, maskara olmak, rezil olmak belki buna denir. Bu tabloya bir son verilmesi, ölüm rakamlarının da güncellenmesi ve bu tabloda bundan böyle yarın 11 Aralık'tan başlayarak toplam olguların yanı sıra kapanan olguların sayısında verilerek aktif toplam hasta sayısını görebilmemizi olanak tanınmasını ben bekliyorum.
Peki. Ahmet Hocam, bir son dakika gelişmesini izleyicilerimizle paylaşmam gerekiyor. Sayın seyirciler, Reuters'ın Amerikalı yetkililere dayandırdığı bir habere göre Amerika Birleşik Devletleri her an Türkiye'ye yönelik yaptırım ilan edebilir. Amerika Birleşik Devletleri her an Türkiye'ye yönelik yaptırım ilan edebilir. Haberi duyuran Reuters haber ajansı, dayandırdığı kaynak Amerikalı yetkililer adını açıklamadığı bir şekilde duyurduğu haber ve Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S-400'lerle ilgili ABD yönetimi her an yaptırım ilan edebilir denildi. Şimdi bu önemli. Biz birazdan CHP Avrupa Birliği temsilcisi Kader Sevinç'e bağlanacağız ve oradan Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye yönelik olası yaptırımları konuşacağız. Ama bugünlerde bir yandan da Amerikan'ın da Türkiye'ye yönelik yaptırımlar uygulayabileceğine ilişkin haberler var. Bunları da ele alacağız programımızda. Ama bu son dakika gelişmesini şimdiden duyurmuş olalım. Sayın seyirciler, lütfen bizden ayrılmayın. Bunun detaylarını işleyeceğiz programımızda. Şimdi Ahmet Hocam, aşı ile ilgili sorun var mıydı Aytunç Erkin?
Evet. Şimdi hocam
Oraya girmeden Sayın Karadağ, aşıya girelim de girmeden izninizle benim iki küçük notum daha var.
Buyurun. Buyurun.
Bir tanesi Avrupa Birliği görüşmeleri bağlamında Avrupa Birliği'nin bize uygulayacağı, uygulaması düşünülen yaptırım kararları da dikkate alınarak bu verilerin açıklanmış olabileceği aklıma gelmekte. Çünkü ciddi bir baskı haklı olarak var Türkiye'ye. Saydam ol, gerçekleri açıkla. Yaz sezonu, 2021'in yaz sezonu da kurtarılamazsa Türkiye'de fatura çok ağır olacak. O bakımdan iktidar panik içinde.
2021'in hiç olmazsa turizm sezonunu kazanmak istiyor. Bir de aşıyla bağlantılı, eğer sende bu kadar az olgu hasta varsa sana da o ölçüde aşı gibi bir Dünya Sağlık Örgütü kotasyonu ile yüz yüze gelindi. Bütün bunlar gerçekleri itiraf etmeye zorladı iktidarı.
Evet hocam, şimdi bu aşı meselesi uzun, yani bayağıdır gündemimizde ama sizden dinlemek bir daha.
Aytunç Erkin.
Çünkü geçen hafta sevgili Uğur Dündar'a verdiğiniz röportajda Sözcü'de zevkle okuduk ama okumayan izleyicilerimiz için de şimdi şu anda iki türlü aşıdan bahsediliyor. Bir Çin aşısı, diğeri mRNA'nın, yani o sentetik olduğu iddia edilen vesaire. Ahmet Saltık ne der? Hangi aşıya güvenmek, ilk önce güvenmek gerekiyor? Bunu bir daha sizin ağzınızdan duymak önemli.
Teşekkür ederim. Aytunç Bey, 3 tür aşı var. Birisi sizin belirttiğiniz yeni teknoloji mRNA aşıları. İkincisi klasik ölü virüs aşıları. Çin aşısı değil, Çin'de üretilen aşı terimi daha doğru.
Evet.
Oradaki Sinovac adlı firma bildiğiniz gibi Çin hükümetinin Sinopharm adlı resmi biyoteknoloji kurumuyla birlikte çalışarak CoronaVac aşısını üretti. Aşının adı da bu. Bir de vektör aşılar olmak üzere örneğin AstraZeneca İngiltere'de üretilen Oxford Üniversitesi ile olmak üzere 3 tür aşı ile karşı karşıyayız. Öncelikle sevinelim ki üzerinde konuşabileceğimiz aşı adayları var ve çok yakınız. Elimizi atsak bu aşı adayları aşı olmak üzereler. Dün Lancet'te Pfizer-BioNTech işbirliğiyle geliştirilen aşının Evre 3 raporu sayılabilecek ara raporu yayınlandı ve güvenli olarak açıklandı. Ve buna dayalı olarak İngiltere'de 8 Aralık'ta, Kanada'da 9 Aralık'ta bu aşıya özerk kurumlar Kanada'da ve İngiltere'de, MHRA İngiltere'de lisans verdi. Aşılamaya da İngiltere başladı, Kanada'da başlıyor. Önemli olan değerli Erkin, şu ya da bu aşı uluslararası standartları karşılamasıdır. Bunların başında evre 3 çalışmalarının dünyanın değişik ülkelerinde yeter denek sayısında en az 30 bin olmak üzere tarafsız gözlemcilerin, uluslararası kurumların, Dünya Sağlık Örgütü ajanslarının gözetiminde evre 3 çalışmalarının yapılması ve sonuçlarının yayınlanması. Birincisi bu. İkinci ölçüt, evre 3 raporları yayınlandıktan sonra hangi ülke olursa olsun kendi ülkesine dış alımı yaptığında o aşıların kendisinin yetkili ulusal akredite edilmiş, yetkilendirilmiş referans laboratuvarlarında biyogüvenlik testlerinin yapılması. Türkiye'de uluslararası yetkilendirilmiş laboratuvarlar var. Hıfzıssıhha'da hala BSL-3 düzeyinde bereket bir laboratuvarımız var. Tıbbi Cihaz ve İlaç Kurumu'nun bir laboratuvarı var. Buralarda bu biyogüvenlik çalışmaları yapılabilir. Üçüncüsü ise Bu biyogüvenlik raporlarının da ardından o ürüne, ki örneğimizde aşıya lisans, ruhsat verecek olan bir başka özel otoritenin, yetkenin bulunmasıdır ki bizim yasalarımıza göre de bu kurum Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'dur. Ancak sorun Türkiye'de şurada odaklanıyor. Sayısını, yetersizliğini, ne zaman geleceğini, hangisinin seçileceğini bir yana bırakıyorum. Onlar ayrıca tartışılabilir. Varsayalım ki yeter dozda şuradan veya buradan bu aşılar geldi. Biyogüvenlik testlerini yapacak kurum ve lisans verecek kurum Türkiye'de özel kurumlar değiller. Bunlar Sağlık Bakanlığı'nın bağlı birimleri. Sağlık Bakanlığı'nın iki dudağının arasındaki bürokratik birimler. Oysa bunların özel bilimsel kurumlar olması zorunlu. İngiltere'deki MHRA böyle bir kurum. Siyasal iktidardan hiçbir biçimde emir talimat almıyor. Amerika'daki FDA böyle bir kurum. Avrupa Birliği salt bu amaçla EMA diye bir ajans, bir otorite kurdu. Hem ilaç hem gıda hem de gerektiğinde biyolojik ürünlerin lisanslandırılması için bu kurumların siyasal otoritenin etkisi altında kalmaması olağanüstü önemli. Şimdi Türkiye'nin temel sorunu bu. Yeter aşı geldi diyelim, Evre 3 raporları olumlu diyelim ama Biyogüvenlik Laboratuvarı ve Türkiye Tıbbi İlaç ve Cihaz Kurumu Sağlık Bakanlığı'nın bürokratik birimleri. O bakımdan bu handikapı bugünden yarına düzeltme olanağı olmadığı için hemen yarın bir yasa çıkartıp bu kurumları özel kılmak kuramsal olarak belki mümkün. Ancak daha da pragmatik bir yaklaşımla ben bakanlığı gerek biyogüvenlik testlerini gerek lisanslandırma çalışmalarını tarafsız gözlemcilerin, Dünya Sağlık Örgütü uzmanlarının, Türk Tabipleri Birliği'nin, üniversitelerin, kamuoyunun, medyanın gözetiminde %100 saydam yapmaya davet ediyorum. Daha da güvencelisi, Türkiye'ye gelecek aşılardan çekilecek uygun sayıda oranda örneklemin, örnek aşıların yalnız Türkiye Ulusal Referans Laboratuvarlarında değil, uluslararası akredite edilmiş bir laboratuvarda daha, örneğin Dünya Sağlık Örgütü'nün göstereceği bir laboratuvarda daha biyogüvenlik testlerinin yapılması, Türkiye'nin oraya müdahale edememesi, hiç olmazsa o rapora dayalı olarak İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun lisans vermesi sorunu önümüzde duruyor. Bu sorunlar aşılamazsa halktaki güven bunalımı, iktidar çok şaibeli, çok hatalı, çok kusurlu, çok günahkar olduğu için aşılacak gibi görünmüyor. Böyle yapsın iktidar, kendisine yol gösteriyorum. Bu bunalımı aşması gerekli, zorunlu hem kendisi için hem Türkiye için. Bu takdirde kolunu ilk uzatacaklardan biri ben olacağım ve hangi aşı olduğuna bakmayacağım. Yeter ki bu standart uluslararası normları karşılasın.
Var mı sizin başka?
Şimdi şöyle,
Yani aşı meselesini çok konuşuyoruz ya biz şimdi.
<laughs> aşıyı çok konuşuyoruz aramızda da.
Yani gönüllü olmak.
Hatta gönüllü olsak mı olmasak mı diye de bir yandan konuşuyoruz Aytunç Erkin'le.
Gönüllü olun efendim. Gönüllü olmak bir yurttaşlık görevidir, bir bilime katkıdır, onurlu bir görevdir.
Evet.
Hiç çekinmemek gerekir.
Evet.
Kobay olmak filan bunlar çok saçma şeyler. Bilime katkıdır bunlar.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Tamam.
Şimdi hocam, Sağlık Bakanı'nın çalışma şartlarının farkındasınız değil mi? Yani yandan birisi rol çalıyor.
Evet.
Bir bakıyorsun İçişleri Bakanı rolünü çalıyor. Bir bakıyorsun Cumhurbaşkanı adamın rolünü çalıyor. Adamı bir hale yola koymaya çalıştı. Bu sefer altını kaydırdılar. Yani Türkiye'de kimse yani memur olsun ya da bir kurumun başında olsun kendi başına kendi bildiklerini yapamıyor ki. Onu yapsınlar. Yani işimiz zor.
Yani yönetimsel bir problemimiz var yani.
Ya cidden yani esas güvensizliğin temeli Cumhurbaşkanından kaynaklanıyor.
Yönetsel, yönetilemiyor.
Yani işte damat gitti, bir dolar bilmem ne düştü. Kendisi gitsin %50 düşer. Basit bir şey yani, şey değil. Yani şey yapamıyor. Sağlık Bakanlığı bile yani bu dünya kasıp kavruluyor. Oradan açıklama yaptırıyor. Oraya müdahale ediyor. Yani doktorluğu biliyor, mühendislik biliyor, veterinerlik biliyor, sosyoloji biliyor, felsefe biliyor, mantık biliyor. Bilmediği bir şey yok ki. Astrofizik biliyor.
Futbol.
Depremi de biliyor. Yani dolayısıyla yani problem yani hükümetin bugünkü şey üzerinden yani falan bakan ya da filan dairenin müdürü üzerinden konuşmanın bir anlamı yok bence. Teşekkür ederim.
Bakın Sayın Çapan, çok doğru söylüyorsunuz. Size katılıyorum büyük ölçüde. Tek adam rejimi dediğimiz Türkiye'deki rejimin, beni bağışlayın, ben mülkiye de okudum, siyaset bilimi, kamu yönetimi de okudum. Dolayısıyla bu rejimin, Türkiye'deki rejimin bir benzeri dünyanın hiçbir ülkesinde şu anda yok. Bu nevi şahsına münhasır derler ya, kendine özgü bir anomali, siyaset bilimi terimiyle bir anomali dönemi yaşamaktayız. Bu da Erdoğan'ın narsisistik kişiliğinden, derin, çok ileri narsisistik kişiliğinden ve uygun politik konjonktürden kaynaklandı. Bir de en son 2010 referandumunda halk oylamasındaki hile, 1 milyonu aşkın hileli oylar nedeniyle anayasa değişikliği yapılmış sayıldı. Aslında Profesör Sami Selçuk'un da çok yetkin bir hukukçu olarak söylediği gibi 2010'dan bu yana kenlem yekün yapılanlar bütünüyle hukuk dışıdır.
2017 hocam.
Bu rejim de hukuk dışıdır. Böyle bir anomali yaşıyoruz. Erdoğan'ın bakanları yok, Erdoğan'ın sekreterleri de yok. Trump'ın sekreterleri var. Orada sekreter derler biliyorsunuz. Secretary of Defense söz gelimi savunma bakanı derler. Resmi adı da sekreterdir İngilizce'de Amerika'da. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı kabinesi diye bir uyduruk kavram var. Siyaset biliminde karşılığı yok. Ayrıca Erdoğan kendisini bir CEO gibi görüyor. Cumhurbaşkanı gibi değil, Türkiye'yi bir anonim şirket gibi kabul ediyor. Anonim şirket gibi yönetmek istiyorum diye kezlerce söyledi. Seçtiği 16 kişi de adeta o holdingin anonim şirketlerinin başkanları gibi. Böyle bir durumda asıl sorun Türkiye'de bu.
Peki.
Tek adam rejimi, salgının da yönetilemeyişindeki temel sorun bu.
Peki.
Öbür iki sorun da Sağlık Bakanlığı'ndaki ve bürokrasideki liyakat sorunu ve ekonominin talan edilmiş olması, salgın yönetimi için de yeterli kaynağın bulunamayışı.
Peki. Ahmet Hocam, benim yayıncı olarak bir hatırlatma görevim var. Çünkü biliyorsunuz sonuçta yayınlarla ilgili ben şu anda kanalı temsilen moderatör olarak yer alıyorum. Birincisi narsisistik kişilik sözcüğü Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili olarak herhangi bir tıbbi ya da psikolojik anlamda konmuş bir teşhisin ifadesi olarak sarf edilmemiştir. Bir siyasal eleştiri olarak söylenmiştir. Bunu belirtmek isterim. Ondan sonra bir de hileli oylarla ilgili iddiada o seçim gecesi son anda imzasız ve imzasız demişim, mühürsüz oylarında kabul edilmesiyle ilgili olarak Yüksek Seçim Kurulu'nun adeta maç devam ederken bir kural değişikliğine giderek bu hadiseyle ilgili bir iddiadır. Peki Ahmet Saltık Hocam, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
İyi yayınlar dilerim efendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.